Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bugün Allahu Teala nasip ederse son umremizi yapıyoruz. Zaten yarın akşam da tavafımızı yapacağız. Zaten bilenler kendileri yapabilir. Yani şart değildir illa hocayla beraber yapalım. Onun için gene telbiyemizi, niyetlerimizi alıyoruz, gidiyoruz Kabe'de Allahu Teala nasip ederse on iki gibi, on iki buçuk gibi, en bilemediğiniz biri bulur yani yaşlılarımızla beraber. Ondan sonra ömremizi tamamladık mı gelir üstünüzü değiştirirsiniz, sonra Kabe'ye sabah namazına gidersiniz. Bu son iki gününüz ona göre iyi değerlendirin. Elinizden geldiği kadar vakit namazlarında her anınızı Kabe'de geçirin. Kabe'yi izlerken özellikle bak ben size şunu söyleyeyim. Fırsatınız doğuyorsa Kabe'de mültezeme dediğimiz bir yer var. O Kabe'nin kapı kısmı var ya, insanlar hep basılıyor. Eğer fırsat bulabilirseniz, boş vakitler, geceleri giderseniz oraya gidin. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde şöyle buyuruyor. Diyor ki mültezemede ağlayarak dua edenin mutlaka Allahu Teala duasına icabet eder. O kadar ki orası muhterem ve kıymetli bir yer ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam orada dua ederdi. Aynı keza zaten çoğunuz Hicr İsmail'i biliyorsunuz, bilmeniniz de olmuştur. Orada farz namazlar dışında namaz kılınır. Orada kıldığınız namazlar Kabe'de kıldığınız namaz gibi sevaptır, faziletlidir, insana güzel amel kazandırır. Onu da öyle bileceksiniz. Onun için iki günümüz kaldı. O iki günü güzel bir şekilde geçirmeye çalışalım. Ondan sonra da dönüyoruz. Sonra Türkiye'ye gideceksiniz. İnan Türkiye'de havaalanına ayak attığınız andan itibaren Kabe'nin özlemi, hüznü üzerinize çökecek. Aylarca rüyanızda bile buraları göreceksiniz. Ya rüyanızda gene bilet almış geliyorsunuz, ya da yollardasınız, ya da geliyorsunuz. Çünkü ben hep gördüm yani. Siz de göreceksiniz. Onun için burada olmanın kıymeti insan buradayken onu değerlendirmesidir. Yani mesela biz birbirimizi yorduk. Allah var yani gerçekten neredeyse dokuz on gün kaldık ama bayağı da yorduk. Çünkü geliş gününü saymazsak, gidiş gününü saymazsak sekiz dokuz günü bulmaz yani. Çünkü oradan oradan birer günümüz kayboldu ama bu sekiz dokuz günde altı tane umre yaptık. Elhamdülillah gezilerimizi de yaptık. Aynı keza iki dağı da gezdik. Oraları da gördük. Sohbetler yaptık. Oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Yani cemaatin yarısı yok. Zaten yarısı kendisi de takılıyor artık. İnsanlar belli bir yerden sonra öğrenince artık kendi ibadet edesi, kendi tek başına yapması ona daha kolay geliyor. Yani mesela ben tek başıma umre yapsam inan tavafı on dört dakikada atıyorum. Aynı keza sayı çok hızlı atıyorum. Çünkü ben ne kadar hızlı yaparsam beni o kadar rahatlatıyor. Ama yavaş yürüdüğümde belimdeki rahatsızlıktan dolayı benim bacaklarım uyuşmaya başlıyor. Yani örnek vereyim. İnsanlar kendisine nasıl uygun görüyorsa öyle ibadet etmesi onun için güzeldir. Onun için gerçekten biz şimdi niyetlerimizi, telbiyelerimizi getiriyoruz. Allah'ın izni ve inayetiyle dönüyoruz. Son ömrümüzü tamamlıyoruz. Ondan sonra otele gidip üstümüzü değiştirip isteyen de sabaha kadar Kabe'ye takılabilir. Orada bulunur. Oranın feyzinden, nurundan istifade edebilir. Çünkü ben size bir şey söyleyeyim. Yani şu anda bulunduğumuz bu bölgede var, neresidir? Harem dairesi içerisindedir. Kabe'nin içindedir. Yani eğer siz haremde yani Kabe'nin içerisinde Kabe muazzamayı görecek şekilde namaz kılmadığınız zaman burada kıldığınız da aynı değerdedir.
Yani Kabe'yi görürken yapılan ibadet daha faziletlidir ve daha muhteremdir. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üç şeye bakmak sadakadır. Biri sohbet verirken alime, ikincisi Kur'an-ı Kerim'e, mushafa, üçüncüsü nedir? Kabe-i Muazzamadır. Onlara baktığınız zaman her bakışınız, her bakmanız Allahu Teala'nın nezdinde sadaka olarak, hayır ve hasenat olarak bize yazılır. Onun için yani gerçekten mesela bunları çok önemseyin. Yani mesela bir insan hep soruyorlar, diyorlar ki işte biz Kabe'nin karşısında olunca Kabe'ye mi bakalım, önümüze mi bakalım? Normalde Kabe'nin karşısında namaz kılan insan Kabe'ye bakar. Çünkü zaten oraya bakma konusunda muazzam bir ne vardır? Telkin vardır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri vardır. Kabe'ye bakın, Kabe'ye bakmanın sevabını, faziletinden bahsediyor. Allahu Teala her gece ve her gün oraya yüz yirmi rahmetini indirdiğini söylüyor ve bu rahmetlerinin yirmisi sadece Kabe'de otururken Kabe'yi izleyene verilir, altmışı tavaf yapan. Eğer bir insan tavaf yaparken Kabe'yi izleyerek o tavafı yaparsa o tavaf altmıştan seksene çıkar. Anlıyor musunuz? Eğer bir insan namaz kılarken Kabe'de nafile namaz kılıyorsa yirmi alıyor, Kabe'yi izleyerek kılarsa kırkını alıyor. Yani bu şekilde katlanır. Onun için ona bu şekilde dikkat etmek lazım. Zaten ondan sonra Mescid-i Nebevi'ye gideceğiz. Medine'ye giderken yolda da zaten gittiğimiz zamanımız çok uzun ya, beş saat, beş buçuk saat yol süreceğiz. O zaman orada aktarmalı iki otobüsümüz var. İki otobüs yani seksen sekiz doksan kişi var. doksan beş kişi var. Bunlarla ben sorumlu olduğum için iki otobüsü böyle birer saat arayla her durakta değiştirerek mesela gittiğimizde biraz Mescid-i Nebevi ile alakalı, biraz Uhud'la alakalı, biraz orada yaşanmış olanlarla alakalı biraz da bilgi verir. Sonra da insan istirahat eder oraya varıncaya kadar. Allahu alem takriben akşam namazına varırız. Ya akşamı yetişemesek yatsıyı Kabe, Mescid-i Nebevi'de mutlak kılarız. O gün yerleşirsiniz. Gece ne yaparsınız? Saat on iki, on iki buçuk, bir gibi Allah'ın izniyle gelirsiniz. Zaten bak ben size bir şey söyleyeyim. Kadın ve erkek ayrımı nerede başlıyor? Mescid-i Nebevi'de artık kadınlar ve erkekler birbirinden ayrıdır. Yani Mekke'deki gibi değildir. Onu böyle bileceksiniz. Kadın bölümü ayrıdır, erkek bölümü ayrıdır. Eğer sadece Kabe'de neden karışığız? Çünkü Allahu Teala Kabe'de hac ve umre, tavaf yapanlara özel bir izin çıkarmış. Buna mahşeri prova dediğimiz için, ölüm provası dediğimiz için Allahu Teala kadın ve erkek iç içe o ibadeti yapmasına izin vermiş ve helal görmüş. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve sonraki dönemlerde de hiç ayrılmamışlar. Onun için ben bazen eski cemaatlere diyordum, bakın diyordum. Siz diyordum tavafla sağ ile namazı karıştırıyorsunuz. Tavafla sağ iç içe yapıldığından dolayı kimseye bir günah gelmezken sen bir erkeğin önünde namaz kıldığında senin namazın kabul olmadığı gibi sen arkanda namaz kılan adamın da namazı batıldır. Onu da kabul olmuyor. Eğer bir erkek yabancı bir erkeğin yanında, bak düşünün ki İslam'a göre karı koca bile namaz kıldığında kadın eşinin bir saf gerisinde durur, yanında duramaz.
İslam'ın hukuku budur yani. Bu dört mezhepte de olması gerekendir. Ama yani mesela biz ne yapıyoruz? Kabe'ye gidince biraz onu görünce hemen zihnimizde fikirler değişiyor. Biz sanıyoruz ki her şey iç içe olur. Hatta dikkat ederseniz genelde o şeyleri yapanlar Pakistanlardır, Hindistanlardır, Bangladeşlerdir. Bunlar da en cahil toplum, yani ilimden en mahrum olan toplumlar, zavallılar kendine Müslüman diyor, namazlarını kılıyor, inan doğru dürüst İslam'ın hükümlerini bilmiyorlar. Bilmedikleri için onlara ne öğretildiyse onu yapıyorlar. Onu tekrar ediyor, onu taklit ediyorlar. Onun için bu meselelerde yani böyle birileri yapınca ya yapıyorlar. İnan ben size bir şey söyleyeyim. Mesela Malezyalılar veya Endonezyalılar kadın erkek bağırıyorlar. E normalde İslam hukukunda say ve tavafta kadının sesinin çıkması haram. Meşru değil ki. Sadece iç içe gezebiliyorlar. On, erkeklerden ses çıkmıyor, kadınlar bağırıyor. Safa Merve'yi inletiyorlar ama haram. Belki kabul olmaz Rabbimin nezdinde. Ama işte onlar hatta bu adamlar şey yapıyor yani Kabe'deki görevliler ya değişik dillerde sürekli çağrı yapıyorlar. Sesinizi yükseltmeyin, ibadetlerinizi zayi etmeyin. Yani düşün ki senin önünden geçiyorsan dua okurken kafan karışıyor, ne okuyacağını bilmiyorsun, nerede olduğunu anlamıyorsun. Yani bunlar aslında ben size bir şey söyleyeyim. Bu bizim toplumlarda bir şov haline getirilmiş yani. Mesela bakıyorum bazen Türkler yapıyor, bazen öbürleri. Bu bir şov yani. Bu kesinlikle bir ibadet değil. Tamamen birilerinin kendini ispatlamaya çalışma gayretleridir. Çünkü İslam hukukunda böyle bir şey yok. Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabesiyle beraber tavaf ve sayı beraber yapmamış. Biz ne yapıyoruz? Ben bilmeyenler en azından şartları, sayıları karıştırmasın diye önlerinde gidiyorum. Hatta dikkat ederseniz pek hoca gibi de davranmıyorum. Okuyorum, tamam yüksek sesle okuyorum duaları. Arapçasını da Türkçesini de okuyorum. Ama çok da bağırmıyorum. Kimseye de diyorum yani. Beni duyuyorsanız amin deyin. Duymuyorsanız dualarınıza devam edin. Bu kadar basit. Niye başkalarını rahatsız edelim ki? O da bir kul hakkıdır. O da meşru olmayan bir şey ki. Yani ben ben bağırıp da siz de bağırsanız, başkaları da duaları karışsa, o nasıl diye motive, motiveleri bozulsa o insanlar demeyecek mi ya böyle şey mi olur? Hak, hukuk meselesi. Onun için bunlara biz dikkat ediyoruz. Yani hiçbir zaman başkalarını görünce ya şu hoca bağırıyor ya bizimki bağırmıyor demeyin. Çünkü biz, biz bağırmak yok İslam'da yani öyle bir mantık yok. Bu sadece bilmeyen toplumlar öğretme amacıyla yapılan eğitim şeyleridir. Evet, başlayalım da gidelim inşallah. Önce niyetimizi alalım. Allahümme inni uridu umrete ibtigâe feyesir hali ve tekabbelha minni. Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır. Onu benden kabul eyle.
Onu benden kabul eyle.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk La şerike lek.
İnnel hamde La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike lek lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ven ni'mete.
Ven ni'mete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike lek lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ven ni'mete.
Ven ni'mete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. La ilahe illallah Rabbi vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah-u Teala kabul etsin Rabbim. Şimdiden bütün umrelerimizi kabul etsin. Hadi ya Allah.